Ne oldu? Seçimden sonra bir aday listeleri açıklandı. Partiler seçim beyannamelerini açıkladı. Bu arada yapılan ölçümler var. Ama cumartesi günde büyük bir olay yaşadık. Şimdi bundan sonra tekrar ölçümlerin yapılması gerekiyor. Ama bizim şimdiye kadar görmüş olduğumuz anketlerde AK Parti'nin mecliste çoğunluğu sağlayacak bir sonuç elde etmesi muhtemel. Yani garanti değil ama muhtemel. Yani böyle bıçak sırtı rakamlar gösteriyor kamuoyu yoklamaları. İşte 276 milletvekilinin biraz altında gösterenler var, biraz üstünde gösterenler var. Şu andaki tablo bu. Ama dediğim gibi önümüzdeki hafta yapılacak ölçümler de önemli olacak. Bu son gelişen terör olaylarının vatandaşlarımızın davranışları, kararları üzerindeki etkisi ne yönde, nasıl olacak? Bunları iyi ölçmek gerekir. Ama şunu ben açıkça söyleyeyim ki bu dönem bütün siyasi partiler için çok önemli bir sınav dönemi. Şimdi halkımız bunun hepsini izliyor. Neler oluyor ve hangi siyasi parti nasıl davranıyor? Bu aynı zamanda seçimden sonra kurulacak hükümetin ve seçimden sonra oluşacak meclisin de bir bakıma temeli olacak.
Evet.
Onun için ben bütün siyasi partileri bu zor günlerde bu sınavı verme konusunda ciddi bir duruşa davet ediyorum.